Helal olsun.
Ronaldo'ya bak be. Sana bir şey söyleyeyim mi? Böyle bir hız yok abicim.
Ronaldo kanatları olmadan uçan tek canlı. Cristiano Ronaldo.
İnsan değil bu ya. Ne insan ne kelime. Adam robot, robot. Bırak bunu Ronaldo.
İkili sıkıştırma. Rakipleri yanında. Ronaldo rakipleri yanında. Cristiano Ronaldo'ya bir şeyler oluyor.
What is wrong with Ronaldo?
I got no idea.
Uzun bir top. Hayır, kaptırdı. Bırakma. Kaptırdı Ronaldo. Ronaldo'ya bir şeyler oluyor.
Chose étrange est arrivée.
Ronaldo'ya bir şeyler oluyor.
I can't believe my eyes.
¿Qué le ha pasado a Cristiano Ronaldo en el terreno de juego?
Put something on it. We want the speed back.
We need more than that.
We want the speed back.
We're trying to fix it.
You know how we can get a speed back? Turkey.
Turkey?
We need to go to Turkey. Turkey.
İyi günler. Vay Ronaldo abi. Hayırdır, hoş geldin.
RONALDOYA HIZ LAZIM.
Abi sana hız mı yok? Ver abi telefonunu. Vay. Ronaldo abi gerçekten robotmuş.
RONALDOYA HIZ LAZIM.
Bak şimdi nasıl hızlanıyorsun. Türk Telekom Giga 4.5G hem de fiber gücüyle.
Abi hemen gözünün feri geldi.
Fardi fiber.
Cristiano Fiber.
Türk Telekom'un fiber gücüyle yepyeni bir dönem başlıyor. En hızlı 4.5G'den 3 kat daha hızlı. Türk Telekom Giga 4.5G. Hızın yeni adı.